Bak hele bak. Sazan lan. Sazan ya.
Serkan kardeşimin Serkan kardeşimin tuttuğu balık.
Zor zor neyse.
Şu anda görüntüyü pek göremiyorum ama ney? He. Bir sazan çıktı.
Alabalık beklerken <laughs> sazan çıktı.
<laughs> Alabalık diye heveslendik. Sazan çıktı.
Güzel abi, güzel rastgele.
Tezcan kardeşim rastgele.
Rastgele Ünal abi.
Abi sen sazancı mısın abi?
Rastgele usta.
<laughs> Sağ ol abim, teşekkürler. Arkadaş sazan uzmanıdır da.
Öyle demeseniz iyiydi de.
O kadar saatler sazanı bekledik.
<laughs>
Abi şey olmuş olamaz mı ya? Sabahtan beri zıplayan boğulmuş olamaz mı?
Evet, ilk balığımız sazan arkadaşlar. Oltası olan arkadaşlara rastgele.